Üçel Otogaz Mühendisliğinden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Fiat Egea montajlarımızdan size bahsedeceğiz. Biliyorsunuz daha önceki storylerimizde, hikayelerimizde de Fiat Egea montajlarını yoğun yapıyoruz. Dediğim gibi 1.4 motorlarda, 1.6 motor Egea motorlarında hiçbir sıkıntı problemimiz yok. Bu araçlarda gönül rahatlığıyla tüm LPG markalarının dönüşümünü yapıyoruz. En son videolarımızda da görmüşsünüzdür. Ticari taksilerde bu ara bir yoğun dönüşümümüz var. Sağ olsun ticari arkadaşlar, yani ticari taksi şoförleri de esnaf arkadaşlar da bize sıfır araçlarına güvenip gönül rahatlığıyla teslim ediyor. Bu araçlarımızda dediğimiz gibi tüm markalar uyumlu. Önemli olan bu araçlarda doğru montaj ve doğru bir ayar arkadaşlar. Bu da zaten Üçel Otogaz ailesi olarak bunda hiçbir sıkıntı problemimiz yok. Gönül rahatlığıyla tüm montajlarımızı fabrikasyon tatta montajlarımızı tamamlayıp güzel AFR ayarlarımızı yapıyoruz, yol ayarlarımızı yapıyoruz ve araçlarımızı müşterimize teslim ediyoruz. Ve ticari taksilerimizin şu an montajları tamamlandı. Montajlarımız bitti. Yol ayarlarını yaptık ve araçlar artık piyasada ekmek kovalamaya başlayabilecek, para kazanmaya başlayabilecek. Arkadaşlar da buradan kazasız belasız iyi sürüşler diliyorum. İşleri güçleri rast gitsin inşallah. Bu araçlarımızda önemli olan periyodik bakım aralıklarımız arkadaşlar. İlk kontrollerimiz 1000 km sonra ve akabinde her 10.000 kilometrede bir Atiker grubunda bir filtre bakımımız olacak. Bu bakımları da aksatmamak dediğim gibi hem yakıt ekonomisi hem de arabaların performansı açısından, motor ömrü açısından, LPG'nin ömrü açısından çok çok önemli. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.